Fındık denince akla gelen ve ihracat odaklı doğru adımlarıyla tanınan Er Fındık'ı ekranlarınıza getiriyoruz.
bin dokuz yüz doksan dörtte kurulan Er Fındık, Düzce Akçakoca'da ilk sıralarda yer almaktadır.
Biz bin dokuz yüz doksan dörtte Ertarım Ürünleri Limited Şirketi olarak kurduk. Asıl mesleğim kaportacı. Kaportacılıktan bu işe başladık. Şu anda Akçakoca'nın, Akçakoca'da aşağı yukarı seksen civarında firma var. Birinci konumdayız Akçakoca'da Er Fındık olarak. Ee, köylülerden bu fındıkları bütün arabalarla, iki tane arabamızla gidip herkesten yani nakliye ücreti almazdan, hamaliye ücreti almazdan dükkana götürüyoruz.
Fındık ihtiyacını yerli üreticiden sağlayan Er Fındık, nakliye ve işçilik ücretleri almadan yerli halka ekonomik destek sağlamaktadır. sekiz yüz metrekare kapalı alanı bulunan Er Fındık, stok yaparak piyasadaki dalgalanmaların da önüne geçmektedir. Bu sayede fındık üreticisi ve satıcısının eşit şartlarda ticaret yapabilmesine olanak tanımaktadır.
Fındığı, yani ham maddeyi işleyerek Avrupa'ya gönderdiği zaman fiyatlar çok iyi oluşacağına inanıyoruz. Bunu teşvik ettiği zaman e, yani piyasada böyle vagon satılmadığı zaman, herkes fındığı alıp işlediği zaman fiyatlarda iyi bir oluşum olur. Öyle geliyor bize yani.
Fındığın kalitesini arttırmayı hedefleyen Er Fındık, üreticiye toprağın iyi olması ve fındığın iyi kurutulması konusunda destek vererek fındık üreticisini bilinçlendirmektedir.
Hedeflerimiz e, yeni bir fabrika kendimiz kurmak istiyoruz. Fabrika açmak istiyoruz. Ondan sonra da ihracata dönük. İhracat edemediğin zaman iç piyasada ihracat edemeyen firmalar eziliyor. Genelde ihracatçılara gebe kalıyor. Ee, sıkıntı oluyor yani. Çünkü ihracatçı belirliyor fiyatları genelde.
Doğru tespitler geliştiren Er Fındık Türkiye'ye, fındığın işlenip de satılması ve tüm üreticilerin entegreye geçerek fiyatların stabil kalmasından yana gelişmiş bir politika sunmaktadır.